Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz zemini beyaz, çiçekleri de pembe, sarı ve mordan oluşan bir yazma ama çok güzel, çok şık bir model paylaşacağım. Modelimizin çimenlerini burada gördüğünüz 434 numara altın başak ipimle yapacağım. Çiçeklerini de yani üstünü şöyle Yabalı marka 610 numara bir sarı kullanacağım. Şöyle de Leylak marka 509 numara bir mor kullanacağım. Bunu yapacağım. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim yeni attığım modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca modelimizin yapımına geçebiliriz. Modelimi ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. İkişer zincirlik çektiğim tığlamalarımdan şöyle göstereyim. Herhangi bir tanesinden girerek ipimi buraya sabitliyorum. İki zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. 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 Bu şekilde 4 tane tığlama atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 2 kez başa aldım. 2 tığlama atlıyorum. 3. tığlamanın altından giriyorum. 2, 2, 2 alarak çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından girdim. 1, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı trabzanın altından girerek burada kapattım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. 5. sık iğnemizi büyük Tığlamanın altından girdim şu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım tığlamanın altından girdim, kapattım. 5 zincirimi çektim. Yaptığım tığlamanın altından girdim, kapattım. 5 zincirimi çektim. Yaptığım tığlamanın altından girerek burada da 3 tane yine kirpik oluşturdum. Buradan aşağıya şimdi sık iğnelerimi yaparak iniyorum. 3, 4, 5. sık iğnemi yine büyük trabzanımdan giriyorum. Bu şekilde. Buradan aşağıya da sık iğne yaparak iniyorum. 4 tane sık iğnemi yaptım. 5. sık iğnemi hemen yanındaki tığlamanın altından giriyorum. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir çektim. Yandaki tığlamadan girdim. 2 zincir çektim. Yandaki tığlamadan girdim. 2 zincir çektim. Yandaki tığlamadan giriyorum. 3 oldu ve 4. Bu şekilde 4 tane tığlama geçtim. Tekrar 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Aynı çimenden tekrar yapacağız arkadaşlar şu şekilde. 6 zincir eğer çok gelirse size 5 de çekebilirsiniz. 2 kez baş aldım. 2 tığlama atlıyorum. 3. tığlamanın altından girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım tığlamanın altından girdim. Önce 1, sonra 2, 2 alarak çıktım. Burada yine beşer zincirlik 3 tane kirpik oluşturuyorum. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum.
5. sık iğnemi büyük trabzanımın altından girdim. Bu şekilde. Tekrar 1 2 3, birazcık ip saralım. 5 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım tığlamanın altından girdim. 1 2 2 alarak çıktım. 5 tane zincir çektim. Yaptım. Şöyle trabzanımın altından girdim ve kapattım. 5 zincir çektim. Aynı şekilde aynı sayıları kullanarak 3 kirpik oluşturuyorum burada da. Bu şekilde. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum şimdi. 2 3 4 sık iğne yaptım. 5. sık iğnemi yine büyük trabzanımdan giriyorum. Buradan aşağıya da kaç tane sığdırabilirseniz sık iğnelerimizi yapıp aşağıya iniyorum. 4 sık iğne yaptım. 5. sık iğnemi hemen yanındaki tığlamadan giriyorum. Burada yine ikişer zincir çekerek yandakine girdim. 2 zincir çektim, yandakine girdim. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 3 ve 4. Bu şekilde 4 tane tığlama atlıyorum. 5.ye geldiğimizde yine aynı şekilde aynı sayıları kullanarak zincirimizi çekip aynı çimeni tekrar oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben oluşturduğumuz modeli. Oluşturduğum çimen bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben bir iki tane daha çimen yapıp hemen üst sırasına geçeceğim. Üst sırası çok kolay zaten. Bu altın yapımından çok daha kolay.
Evet arkadaşlar, ben bir tanesinde başladım. Şimdi bir tane ortaya küçük olanını sizlerle birlikte yapalım. Sonra da büyük olanını yapacağız. İlmeğimi oluşturdum. Burada şu şekilde iki tane kaldı çimenimiz. Bunun arkasını çeviriyorum. Arkasından başlıyorum. Ortadaki çimenin içinden geçtim. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Diğer yaptığımız kirpiğimizin ortasından giriyorum. 2 zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şimdi burada ikişer zincirlik çekerek kirpiklerimizi başa kadar sürdüreceğiz. 10 tane kirpik yapacağız böyle. 2 zincir çektim. Başa almadan girdim. Üçüncü 2 zincir çektim. Başa almadan girdim. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve 10. 10. kirpiğimi de bu şekilde yaptım. İkişer zincirlik çekerek minik kirpikler oluşturdum. Bir sık iğne ile büyük yeşil yuvamdan giriyorum. Sonrasında bir tane zincir çekip ipimi burada makasla kesiyorum. Modelimizin bir tanesi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ortadaki küçük bu şekilde oluyor. Şimdi diğer büyüğü mor çiçekle yapalım hızlıca. Onun sayıları biraz daha farklı. İlk sırasının sayısı aynı ama ikincisini dolanıyoruz orada. Hemen hızlıca onu da yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Yine modelimizin ön tarafı burası. Arka tarafını çevirdim. İlk yaptığımız burada ortadaki kirpiğime ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Diğer yaptığımız kirpiğimizin ortasından girdim. Bu şekilde.
2 zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şimdi burada ikişer zincirlik 10 tane kirpik yapıyorum. 2 zincirimi çektim. Baş almadan girdim. Üçüncüyü yaptım. 2 zincir çektim. 4 5. 6. İpimi altına aldım. 7. 8. 9. ve 10. Bu şekilde 10 tane kirpik yapıyorum. Bir sık iğne ile büyük yeşil yuvamdan girdim. Şimdi tekrar bu modelimizin üstünden bir tane daha gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane zincir çektim. Modelimin tekrar arka tarafını çevirdim. Aynı yere tekrar giriyorum. Orta merkeze. Baş almadan girdim. Şurayı keseyim hemen. İpini kestim orada. 2 zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada 20 zincirlik yuvamıza girdim. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Burada da 20 tane bu şekilde kirpik oluşturuyoruz minik minik. 4 oldu. 5 6 7 8 9 10. Bir 10 tane daha yapacağız. Şöyle yerleştiriyorum birazcık. 2 zincir çektim. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17.
18. 19. ve 20. 20. kirpiğimi de yaptım. Bir sık iğne ile yine yeşil yuvamdan giriyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen size modelin son halini göstereceğim. Burada iki halkalı yaptık arkadaşlar. Burada tek halkalı. Başlangıçta da yine iki halkalı yapmıştık. Hepsini iki halkalı yaparsanız çok sık olur arkadaşlar. Önce iki halka, sonra tek halka, sonra tekrar iki halka şeklinde gidecek. İplerini yakıp düzelteyim ben modelimizi. Evet arkadaşlar, modelimizi temizledim ben iplerinde. Bu şekilde devam ediyor. Çimenlerimizi devam ettirdiğimizde bu şekilde bir tane ikili, bir tane tekli şeklinde devam ettiriyoruz. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.